Hazreti Mevlana bir gün eve gelir. Oğlunu üzgün görür. Sebebini sorar. Oğlu hiç der. Bunun üzerine Hazreti Mevlana dışarı çıkar. Kapıda asılı bir kurt postu vardır. Onu alır ve üstüne giyer. Ellerini havaya doğru açıp ulumaya başlar. Oğlu babasına bakıp güler. Hazreti Mevlana oğluna şöyle söyler. Evladım, gördün mü? Dünya dertleri de işte böyledir. Kurt aslında korkutucu hayvandır. Ama sen o postun arkasında babanın olduğunu bildiğin için korkmadın ve güldün. İşte bütün dertlerin arkasında da Rabbinin olduğunu bil ve ona güven. Değerli arkadaşlar, bu sohbetlerimizi beğenip paylaşmayı unutmayın. Dünya dertleri de böyle değil midir? Ve tevekkeltu alallah ve kefa billahi vekila. Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter.